Hoş geldin hayatım.
Ne oldu? Çocuklar uyumuş.
Evet, kahve de yaptım. Hadi al gel de içelim.
Süper ama kanaldan çok acil bir iş istediler. Onu yapmam lazım. Hemen yapayım, dönüyorum sana.
Ne yapıyorsun sen orada? Solitaire mı oynuyorsun?
Hayır hayır ya.
Ne, ne hayır, al işte Solitaire açık orada.
Ya açık, evet, hayır derken onun değil. Yani render bekliyordum. Render beklerken de şey açtım yani.
Hmm, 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 kesin öyledir.
Öyle oynamıyorum. Yani beklerken açtım. Sen ne kadar iyi gözüküyorsun be bu ışıkla.
Ne, ne, nasıl, nasıl görünüyormuş?
Sen ne yaptın, sakalına bir şey mi yaptın?
Ne, ne yapmışım? Bir şey mi olmuş? Ne- her zamanki hali.
Yo, çok iyi gözüküyor.
Aa,
Ya saçlarını zaten bu halle çok seviyorum yani. Çok çok iyi gözüküyorsun ha.
şey o, Brilliant'in şey yapıyor ya, ondan herhalde. O güzel olmuş.
Sen gelsene bir bakayım ben sana.